Şöyle bir kreatin aldım Trendyol'dan. Onun kutu açılışını yapıyoruz. Evet. Ya bu kreatin de marka çok önemli değil. Göstereyim markayı. He? Yani kreatin de marka çok önemli değil. Ha şu. Önemli değil yani marka. Çok kötü bir marka olmasın yeter. Ama bak bunun iyi yanı toz bak. Bir mikrolize. O güzel bak. Evet, mikrolize yani şey değil. Böyle bazıları var çok şey oluyor. Bak bu her yere dağıldı. Bayağı toz. Evet. Güzel. Kullanalım. Dikenlerin gücü adına. Şuna emin olabilirsin dostum. Sana gerçekçi videolar çekeceğim. Sıkıntılarından bahsedeyim mi? Sıkıntılarından bahsedemezsin dostum çünkü sen bir erkeksin. <laughs> Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu erkekler ölümsüz mü lan? Bunlar tanrı mı oğlum haşa? Tövbe haşa. Saçma sapan konuşmayın. Şimdi birkaç sorun var. Sorunlar biter mi? Bir, bir işte rayında gitsin lan. Bir işte ya, yolunda gitsin. Bir işte rayında gitsin yani. Bir işte şöyle ah git ya. Bu dümdüz yol, dümdüz havada boşlukta gidiyorsun. Ah git. <laughs> Bir işte yolunda gitsin kardeş. Bir işte rayında gitsin yani. Allah Allah.
Bir şey mi yolunda gitmez ya? Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya?
Bir insanın hayatında hiç güzel bir şey olmaz mı ya?
İzlenmeler vardı. beş bin izlendik, üç bin, üç bin, en kötü bin izleniyorduk. Ne oldu? Abone geliyordu her hafta en az günde on aboneden haftada yetmiş yüz abone falan geliyordu, altmış yüz, yüz abone falan geliyordu. Abone gelsin diye de yalvarmıyorduk yani. Yine yalvarmam, yine yalvarmam da. Mevzu değil kardeş. Google, Google kendi kaybeder kardeş. Google AdSense'e buradan söylüyorum. Google AdSense var biliyor musun? Yani YouTube'a reklam veriyorsun. YouTube'u tanıtıyorsun. Orada tanıt butonu var zaten. Bu benden fazla para çekti. Bir. Hem de iki kez fazla para çekti. Bu da iki. Ondan sonra doğrulama istedi. İşlerim yolunda gitmiyor. Sanki bir güç var. Benim YouTube yapmamı istemiyor. Bak sana yemin ederim bak. Ondan sonra zaten kendimle e, savaş içindeyim. Hani güçlenmek kolay bir iş değil. Bu, bu işi ne abi, bu işi neden? Lan ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bu işi neden yapıyorsun diyor şimdi. Dur kahvem içeyim de. Evet, Google AdSense'i doğrulama istedi. Doğrulamayı yapacağım. Doğrulama kendi hata veriyor. Doğrulamayı yaparken hata veriyor. Yine Google AdSense, yani biz, benim e, aptallığımdan kaynaklı bir şey değil. Yapay zeka soruyorum. Böyle böyle yapmam gerekiyor diyor. Anlatıyor, tek tek yapıyorum. Hata veriyor. Doğrulama da yapamadım. Kısacası reklam veremiyoruz. Paramız olsa bile. Zaten dolandırıldık. Zaten beni kızdırdılar. Fazla para çekerek. Bir söz var ya. E, uçacağımızı görseler elinde sapanla bekleyen insanlar var. Aynı o misal kardeş. Yemin ederim bu var bak sana yemin ederim. Uçacağımızı görseler elinde sapanla bekleyen insanlar var. Yani e, yakınlarımı kastetmiyorum. Düş var bir birileri var kardeş. İlla ki vardır. Herkesin çevresinde böyle insanlar olabilir yani. Bu normaldir. Of. Ne yapacağız şimdi kanka? Plana sadık kal kanka. Düşeceksin kalkacaksın. Yani borsa da böyle. Her gün her gün yükselmez. Her gün de düşmez. Kara gün kararıp kalmaz. Sen yoluna devam edeceksin bir şekilde. Anladın mı kardeşim? Başarılı ol veya olma. Sen ilerleme. Sen sonuçta burada üstüne düşeni yap. Olur veya olmaz. Anladın mı kardeşim? Ya dertte burada derdimi anlatmayı da hiç sevmiyorum abi. Bunlar bak. Biliyorum dert anlatmamak gerek. Nasıl tavır, nasıl bir tavır içinde olmamız gerektiğini çok iyi biliyorum. Her şeyin farkındayım. Kafam çalışıyor, merak etme. Ama İşte bu YouTube gerçekten zengin işi kanka. Sana o kadar söyleyeyim. Neden zengin işi? Mesela saç içeriği yaptım. Saç çektim. Mesela saçımı yaptırdım. İçerik çıktı değil mi? Evet, saç yaptırmak bir para. Ondan sonra Google'a reklam veriyorsun, bu bir para. YouTube'a reklam veriyorsun, bu bir para. Ondan sonra yüz yirmi beş kiloluk çok sert yaylar var. Ben bile sıkamam yani şöyle. Çok sert. İnanılmaz sert. Mesela o yaydan alayım bir içerik daha çekeyim diyorum Kızılay'da. Abi gel gör ki ya işin ucu hep paraya çıkıyor. Zengin işi kanka. Şimdi çok param olsa mesela işte Ankara'nın şurasında şöyle bir yemek yeri varmış. Yemek yemeye gittim. Kameramanın para, bilmem nesi para, içeriği para, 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 para başta. Ama şu bir gerçek ki belli bir kitleye ulaştığın zaman mesela ben şu an böyle boş boş konuşsam bile beni bir en, en kötü yüz kişi izler mi? yüz elli kişi izler mi? Adam diyelim ki bir milyon takipçisi var. En kötü yüz bin izleniyor mu? İzleniyor. İşte o bir milyon takipçi ulaşana kadar, en kötü yüz bin izlenene kadar sıkıntı çekeceksin kardeş. Ulaşabilir misin? Bilmiyorum. Onu kimse bilemez. Ya bilmiyorum kardeşim ya. Bak göğüs tam tamir olmuş. Dirsekler de iyi. Fena değil. Sadece agresyon yok. Böyle ölü gibi kalktım. Canım sıkkın kalktım kanka. Gideyim bir dişlerimi fırçalayayım. Aa, dünya hayatıdır, ne olacak? Ne bekliyorsun ki oğlum? Neyi bekliyorsun? Burası dünya hayatı. Ne bekliyorsun yani? Vallahi Google AdSense kendisi kaybeder. Tamam mı? Reklam meklam vermem. YouTube'a bir abone gelsin kardeş. Bir abone. Damla damla göldür. Yolundan dönen namussuzdur. Bir abone gelsin. Video başına bir abone gelsin. Bin video atarım, bin abone gelir. Anladın mı lan? Ben o kadar güçleneceğim diye emek harcayacağım. Sen hiç hayatında güçlendin mi? Kat olarak ya da sen hiç hayatında güçlendin mi acaba? Eli seviye bir sporcu olmaya çalışacağım. Adama bir de reklam vereceğim kendi boğazımdan kısıp. Adam diyecek ki doğrulama yap, yap diyecek. Doğrulamayı yapacağız, hata verecek. Üstüne bir de benden fazla para kesecek. Yok kardeş, bundan sonra saçma sapan içerik. Harbi diyorum saçma sapan içerik. Konuşma içeriği, kola içtim amına. Kola içtim. Dişimi fırçaladım. <laughs> Dişimi fırçaladım, kola içtim. Şöyle beslendim. Bugün çok tersimden kalktım. <laughs> Böyle içerikler. Size yaranılmaz. Harbi diyorum yaranılmaz yani. Millete gelince lan millet neyse oğlum sinirlenme, sakin ol şampiyon. İyi bu sinir iyi geldi çünkü bench yapacağız ya. Mal mal işler ya.
Hı, böyle işte. Bundan sonra böyle bir şey. Telefon düşecek bundan sonra. <laughs> Ya. Ayar oluyorum ya. Vallahi ayar oluyorum ya. Allah Allah. Harbiden ayar oluyorum ya. Ne yapacağız kardeşim? Plana sadık kal dedin. Plana sadık kal. Plana sadık kal demek kolay. Planı e, e, şey ne derler? Başarı uğraştığım merkez yanında olur. Süreçte kimse yok kardeş. Süreçte kimse yok. Başarı ulaş demek kolay. Süreçte kimse yok süreçte.
Süreçte hiç yoksun. Sonuçlar üzerine konuş. Sonuçlar üzerine herkes konuşur kardeşim. Süreçler üzerine konuş. Süreçte yoksun. Sürece gel.
He? İkinci bardak kahvemi içiyorum. İkinci bardak. Başarıya ulaş demek kolay. Süreçte kimse yok. Evet, kafein etkisi gelmeye başladı. Ne yapıyoruz kardeşim? Beni kızdırıyorlar ya. Yok. Bak bu ne biliyor musun? Gül suyu bak. Gül suyu. Yüzümü nasıl yıkıyorum bak izle. Oh. Bir de dolaptaydı soğuk soğuk var ya, yüzüme sıktım. Kardeş zaten krem bu turu bitmiş. Bir tane krem içtik sadece. Bir tane krem içtik sadece. İşler yolunda gitmedi. YouTube'da, YouTube'da işler istediğimiz gibi bitmedi. Gitseydi güzel ilerliyorduk. Ama gider inşallah. Tekrar tekrar düş ve kalk hadi uslanma fırsat. Ne diyecektim? Zaten eğer işler yoluna giderse başka türlü şimdi söylemeyin. Söylemeyin. Elinde sapanla bekleyen insanlar var arkadaş. Uçmasın diyor ama. <laughs> Uçmasın diyor. Vuracak adamı. Sakın söyleme bak. Yemin ederim adamlar elinde sapanla bekliyor. Ee, sakın söyleme olsun. Zaten işler yoluna giderse YouTube'u öyle büyüteceğim ki aklın aklın nimağın şaşacak yani. Saat dokuza geliyor. Saat on gibi antrenmana gideriz. Aspirin içeyim. Bir kahve daha içeyim. Ondan sonra bir L-karnitin içeyim kardeş. L-karnitin adı adeli yumuşatıyor. Bu L-karnitin değil, tablet L-karnitin var. Onu içeyim. Atayım. Yüz izlensin kardeş. Takma kafaya. İzleme de at gitsin. At gitsin, doğal ol, şey ol ya. Gözlerim altı pörtledi. Şu, şöyle bir şey vardı. Nerede lan o? on atmışım bak çöpe. Ondan almam lazım. Nefes alsam param. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Neyse o zaman ne alacağız? Onu almayacaksak ee, şey al abi. Bak şöyle bir şey var. Onu yapayım bari kardeş. Çabalıyoruz, güçleniyoruz. Yani özel bir gayret gösteriyoruz, güçleniyoruz mesela, değil mi? Adam haset ediyor gücümüze. Gücümüze de haset ediyor. Mesela güç, şu an güçlü değilim de. Arkadaşlar bakın şöyle bu ne? Biberiye yağı.
Bunda müthiş bir koku var kanka. Müthiş bir koku. Biber yağını şöyle gözlerinin altına sür. Şöyle göz kenarlarına sür. Biber yağı. Zaten yaşlanıyor. Oğlum bu biber yağını şu bıyıklarına sürüyorsun kardeşim. Şöyle bıyıklarına. Bunu kokluyorsun. Oh, mis gibi kokar bu. Mis gibi. Şimdi Allah'ıma çocuk, <laughs> Allah'ıma çocuksun, masum yüzüne. Anlatıyor kardeşim. Kötülerin diğer diğer gezmeleri sakın seni aldatmasın Oğuz. Bu dünya adaletsiz bir yer kardeş. Şu haline şükret kardeşim. Bak ne insanlar var. Yanmış adam cehennemden çıkmış gibi insanlar var ya. Bir kendine gel ya. Bir kendine gel. Dün ne dal dedim, bugün daha iyi durumdasın belki de düne göre. Sen kendine yarışacaksın. Ya. Kargoya gitmem lazım. Kargoya gidip bence mi gitsem? Direkt bence mi gitsem? Bunu nasıl kararını verelim bunun? Tamam, spor önemli bir şey. Belli bir seviyede durmak, formunu korumak, göt göbek yapmamak önemli bir şey. Bu doğru, bundan hemfikiriz. Ama bench press yapmışsın, hani iki yüz basmışsın, çok mu önemli? Çok önemli değil yani. Sadece güçlendin işte. Ne yapacaklar? altmış beş milyon T L mi veriyorlar? altmış beş milyon T L versinler bak ne yapıyor. Allah'ım sana yer gök ve ikisi arasında yaratkan sahasına şükürler olsun. Allah'ım sana yer gök ve ikisi arasında yaratkan sahasına hamdolsun ya Rabbi. Ürkütücü bir güce sahip olursan iyi olur. Mesela ne yapabilirsin? Ya kanka bu da paraya çıkıyor yani bir yerde. Lanet olası para, lanet olası para, lanet olası para. <laughs> Bu da paraya çıkıyor bir yerde yani. <laughs> Niye? Kardeşim harbiden paraya çıkıyor lan. Abi günde o, günde yirmi ünite growth girmen lazım. otuz ünite growth girmen lazım. Abi otuz ünite growth gireceksin de otuz ünite growth'ta bıraktığın zaman ne olur? Yalan olursun, Ronnie Coleman gibi olursun. E kardeşim yani her şey bir gün son bulacak, doğru değil mi? Her şey bir gün son bulacak. Girmesen de son buluyor ki. Rolanti'de git, daha uzun git. Hayır abi, Rolanti'de gitmeyek ya. Allah'ın Allah'ın seversen Rolanti'de gitmeyek ya. <laughs> That crazy, I am crazy yani. Evet, tişörtümü değiştirdim. Şimdi elimde bir L-karnitin var. Bu adele yumuşatıyor. Adelenin yumuşak olması. Kafein bu. Bir tane kafein alak, bir tane L-karnitin alak. Power yaparken adelenin yumuşak olması çok önemli. Anladın mı?
Kardeşim ne çektiğini, ne çektiğini senden başka kimse bilmez. Bilmiyorum artık. Ne düşün... Ben düşünerek bir yere varamadım kardeş. Anladın mı? Vallahi varamadım. Kafein içiyoruz bir tane de. İki bardak kahve içtim, bir tane kafein hapı. Kafein hapı içiyorum. Bir bardak daha kahve içeceğim. Bir tane de yarım aspirin içeceğim. Ondan sonra çıkarım. Direkt şeye gideceğim. Bench yapmaya gideceğim ya. Sabah geldiğim için Sabah geldiğim için vücut açık değil. Bu bir. Açılmadı vücut. İkincisi çok geniş tutuyorum ya kardeş. Sıkıntı yani. Alışamadım. Daha tutmaya o kadar alışmışım ki. Güç var ama tedirgin ediyor. Hızlı hızlı indirip kaldıramıyorum. Kopar diye. Çok geniş tutuyorum abi. Bu kadar geniş tutmaz saçma bence yani. İki, üç, dört. Altı, yedi, altı. Tamam. Yok çıkmaz, çıkmaz. Olsun. Güçleneceğim, güçleneceğim biraz zaman. Biraz zaman. En azından her şeyimi verdim. Bu, geldim buraya, her şeyimi verdim, verdim. Tamam. Konuşacak bir şey yok.
Takozla antrenman yapmam lazım. Çünkü yukarıda tıkanıyor, gördün mü? Yukarıda tıkanıyor yani. Yukarıda tıkanmaması için takozla antrenman yapmam lazım. Vallahi neresinden, işin neresinden tutarsan tut bu kilolar kötü Oğuz. Haklısın. Tamam, kabul ediyorum. Zaman ver. Zaman ver, zaman.